Evrenin sonsuz titreşim okyanusunda ve kaderin görünmez ağlarında Mehmet Ata ismine sahip olmak, sıradan bir kimlik etiketinden çok daha fazlasını, adeta bir imparatorluğun ağırlığını, kadim bir soyun mirasını ve sarsılmaz bir otoriteyi aynı bedende taşımak anlamına gelmektedir. İsmine etimolojik, tarihsel ve semantik açıdan baktığımızda, Mehmet isminin Arapça Muhammed, övülmüş, yerde ve gökte övülen, isminin Türkçeleşmiş hali olarak muazzam bir manevi yük, peygamberi bir ahlak ve toplumsal bir saygınlık taşıdığını, Ata isminin ise Türkçe kökenli olup baba, soy, ecdat, bilge, önder manalarına gelerek bu manevi yükü köklü bir otorite ve liderlikle mühürlediğini görürüz. Bu iki ismin birleşimi, senin ruhsal D N A'na daha doğmadan önce geleneksel liderlik, manevi mimarlık ve köklerine sadakat kodlarını silinmez bir mürekkeple işlemiştir ki, bu durum senin hayatın boyunca sıradan olma lüksünü elinden alır ve seni her daim önde, yukarıda veya merkezde olmaya zorlar. Senin yaratılış esman, isminin övülmüş manasıyla birebir örtüşen Ya Hamid, ancak kendisine hamd edilen, bütün varlığın diliyle övülen ve Ata isminin koruyucu, veli ve dost olma vasfını yansıtan Ya Veli, inananların dostu, koruyucusu, işlerini yöneten, esmalarının çok güçlü bir sentezidir. Bu esmaların enerjisini hayatında kullanmak için, özellikle kendini yalnız, desteksiz veya yük altında hissettiğin anlarda, sırtını dikleştirip Ya Veli zikriyle evrensel koruma kalkanını aktif etmeli. Başardığın her işten sonra Ya Hamid diyerek kibri değil şükrü seçerek enerjini yükseltmelisin. İsminin taşıdığı temel enerji, köklenmiş iktidar ve hizmetkar liderlik enerjisidir. Bu durum, senin sadece emreden bir kral değil, aynı zamanda halkına, ailene, çalışanlarına, çevrene hizmet eden, onların yükünü taşıyan ve geçmişin bilgeliğini geleceğe taşıyan bir köprü olduğunu gösterir. Harflerinin gezegensel etkileşimlerine baktığımızda, M harfleri Mars'ın veya bazı sistemlerde Ay'ın, çalışkan, üretken, mücadeleci ve duygusal olarak derinleşen enerjisini taşırken, E harfleri Merkür'ün zekasını, iletişim yeteneğini ve duygusal geçişkenliğini temsil eder. H harfi Satürn'ün disiplinini, zorluklarla gelen yükselişi ve statü arzusunu simgelerken, T harfi Neptün'ün veya Ay'ın gizemini, içe dönük duygusallığını ve sezgisel derinliğini getirir. Ata ismindeki çift A harfi ise Güneş'in ve Mars'ın saf liderlik, ego, başlatma, mantık ve ben deme gücünü, T harfiyle birleşerek, A T, bu gücü sezgisel bir temele oturtur. Bu gezegensel kombinasyon, senin içinde sürekli harekete geç diyen bir Mars-Güneş enerjisiyle, dur ve düşün, planla diyen bir Satürn-Merkür enerjisinin dans ettiğini, bu yüzden hem çok fevri hem de çok tedbirli olabildiğini gösterir. Sayısal enerjiler incelendiğinde, M, dört, E, beş, H, sekiz, T, iki ve A, bir rakamlarının kombinasyonu, senin dünyevi düzeni, dört, kurma yeteneğini, özgürlük arayışını, beş, güç tutkunu, sekiz, işbirliği ve sezgini, iki ve liderlik vasfını, bir, harmanlayarak seni inşa eden lider formuna sokar.
Elementer düzeyde analiz ettiğimizde, isminde ateş, A, M ve toprak, M, H elementlerinin baskın olduğunu, hava, E elementinin zihinsel akışı sağladığını, ancak su elementinin, T harfinin gizli suyu hariç, biraz geri planda kalabileceğini veya bastırıldığını görürüz. Bu durum senin duygularını göstermeyi zayıflık olarak algılayabileceğini, mantığınla duygularını ezebileceğini ve bu yüzden zaman zaman içsel kuraklık yaşayabileceğini işaret eder. İsimde baskın olan harf enerjisi M, A ve E'dir. Bu harfler senin hayatının çalışmak, yönetmek ve iletişim kurmak üzerine kurulu olduğunu, durmanın senin için gerilemek anlamına geldiğini kanıtlar. İsimde eksik olan harf enerjileri genellikle O, U, I gibi daha akışkan, neşeli, sanatsal veya teslimiyeti simgeleyen harfler olabilir. Özellikle su elementinin eksikliği, eğer doğum haritanda da desteklenmiyorsa, senin empati kurmakta zorlanmana, ilişkilerde fazla otoriter olmana ve hayatın keyifli yanlarını ıskalamana neden olabilir. Bu eksik enerjiyi dengelemek için suyla daha çok temas etmeli, mavi renkleri kullanmalı ve sanatla, müzik, resim, ilgilenerek ruhunu yumuşatmalısın. Çakra sistemine baktığımızda, isminin kök çakra, A ve M harfleri, boğaz çakrası, E harfleri ve solar plexus, H harfi, üzerinde yoğun bir aktivasyon yarattığını, adeta irade ve varoluş merkezlerinin sürekli çalıştığını görürüz. Ancak bu yoğun irade ve ifade aktivitesi, kalp çakrası ve sakral çakra üzerinde bir baskı oluşturabilir. Mehmet isminin ağırlığı ve Ata isminin ciddiyeti, senin içindeki oyuncu çocuğu bastırabilir. Bu da bel ağrılarına, kalp sertliğine veya hayattan tat alamama, anhedoni, riskine yol açabilir. Bu eksik çakra enerjilerini dengelemek için yeşil ve turuncu renkli gıdalar tüketmeli, çocuklarla vakit geçirmeli ve otorite figürü maskeni bazen indirip, sadece insan olmayı kendine izin vermelisin. İsme göre senin en güçlü yönlerin, sarsılmaz bir güvenilirlik, doğuştan gelen yöneticilik, kriz anlarında soğukkanlılığı koruma, geçmişe ve değerlere sahip çıkma ve bitmek bilmeyen bir çalışma azmidir. Zayıf yönlerin ise, aşırı ciddiyet, mükemmeliyetçilik, başkalarını eleştirme eğilimi, değişime karşı direnç, gelenekçilik ve duygusal ihtiyaçlarını dile getirememedir. Karmik derslerin, gücü sevgiyle harmanlamak ve eskiyle yeniyi birleştirmek üzerinedir. Mehmet Ata ismini taşıyan bilinçler genellikle atalarından gelen ağır karmik yükleri veya bitmemiş işleri tamamlama misyonuyla doğarlar. Senin sınavın ise bu yükü taşırken kendi özgün hayat yolunu da çizmektir. Ruhsal amacın, köklerinden aldığı güçle göklere yükselen bir çınar gibi, topluma, ailene ve çevrene güvenli bir gölge, sığınak, olmak ve kalıcı eserler bırakmaktır. Uğurlu günün, güneşin yönetimindeki ve Ata isminin liderlik vasfıyla rezonansa giren pazar günüdür.
Bugünün enerjisini, haftalık planlarını yapmak, ailenle, ataerkil bağlar, vakit geçirmek, önemli kararlar almak veya güneş banyosu yaparak eril enerjini şarj etmek için kullanabilirsin. Uğurlu rengin, asaletin, otoritenin ve sonsuzluğun rengi olan lacivert, bilgeliğin rengi koyu yeşil ve liderliğin rengi altın sarısıdır. Bu renkleri kıyafetlerinde veya ofisinde kullanarak, örneğin lacivert bir ceket veya altın bir kalem, otoriteni sessizce ilan edebilirsin. Uğurlu kokun, köklü ve kalıcı sedir ağacı, maneviyatı çağrıştıran gül ve otoriteyi simgeleyen aut, ut, kokularıdır. Bu kokuları özellikle iş ortamında veya meditasyon yaparken kullanarak auranı mühürleyebilirsin. Uğurlu sayın, liderliğin sayısı bir ve inşanın sayısı dört veya toplam titreşimden gelen sekiz. Hayatındaki önemli adımları ayın bir, dört, sekiz, on üç, yirmi iki veya otuz birinde atmak senin için daha sağlam sonuçlar doğurabilir. Uğurlu bitkin, yüzyıllara meydan okuyan çınar ağacı ve gücü simgeleyen meşedir. Bu ağaçların olduğu yerlerde bulunmak senin köklenme ihtiyacını karşılar. Uğurlu frekansın, bolluk, bereket ve sonsuzluk frekansı olan sekiz yüz seksen sekiz hertz ile güç ve enerji veren sekiz yüz elli iki hertz'dir. Bu frekansları uyumadan önce veya çalışırken dinlemek, zihnindeki yetersizlik korkusunu siler ve seni evrensel güce bağlar. Uygun mantran: Ben Mehmet Ata, köklerim derinlerde, dallarım göklerde, geçmişin bilgeliğiyle bugünü inşa ediyor, gücümü sevgiyle yönetiyorum. Bu mantrayı söylerken ayaklarını yere sağlam basıp, omurganı bir sütun gibi dik tutarak söylemek, isminin heybetli enerjisini fiziksel bedenine indirecektir. Uygun taşın, liderlik ve canlılık veren yakut, bilgeliği ve asaleti simgeleyen safir veya negatif enerjiyi topraklayan oltu taşıdır. Yakut taşını yüzük olarak, sağ el yüzük parmağı veya işaret parmağı, kullanarak güneş enerjini artırabilir. Safir taşını kolye olarak takarak boğaz çakranı ve sezgilerini güçlendirebilirsin. Uygun alanların, üst düzey yöneticilik, siyaset, hukuk, mimarlık, inşaat, tarih araştırmacılığı, askeri polis teşkilatı veya aile şirketi yönetimidir. Bu alanlar senin yönetme, inşa etme ve koruma ihtiyacını tatmin edecek en verimli sahalardır. Uyumlanma süreci için ismine özel üç yöntem şöyledir. Atalarla bağ meditasyonu. İsminin ata kısmını onurlandırmak için haftada bir gün sessiz bir ortamda otur. Gözlerini kapat ve arkanda babanın, onun arkasında dedenin ve bu şekilde uzayan bir erkek atalar zinciri olduğunu imgele. Onlardan sana doğru akan bir güç, bilgelik ve destek nehri olduğunu hisset ve sizden gelen yaşamı ve gücü alıyorum. Yükleri ise size bırakıyorum de. Topraklanma ve inşa. Mehmet ve Ata isimlerinin ağırlığını dengelemek için fiziksel bir şeyler inşa et veya tamir et. Ahşapla uğraşmak, bahçede çalışmak veya legolarla bile olsa bir yapı kurmak, senin M, madde ve A, inşa, enerjini somutlaştırır ve zihnini dinlendirir. Kral duruşu.
Güven eksikliği hissettiğinde veya bir toplantı öncesinde bir aynanın karşısına geç veya yalnız bir odada, kollarını iki yana aç, başını dik tut ve ben kendi hayatımın kralıyım, adaletli ve güçlüyüm diyerek beden dilinle beynine liderlik sinyalleri gönder. yirmi bir günlük uyum programı. İlk yedi gün, kökleri onurlandırma haftasıdır. Aile büyüklerini ara, soyağacını araştır veya mezarlık ziyareti yap, ya Veli esmasıyla. İkinci yedi gün, otorite ve disiplin haftasıdır. Hayatındaki dağınıklıkları topla, finansal plan yap ve yarım işleri bitir, ya Kayyum esmasıyla. Son yedi gün, şefkatli liderlik haftasıdır. Emrin altındakilere veya çevrene cömert davran, birine mentorluk yap ve gücünü başkalarını yükseltmek için kullan, Ya Hamid esmasıyla. Ruhsal gücün, bilincin miras taşıyıcılığı ve koruyuculuk kodundan gelir. Sen sadece kendin için yaşamıyorsun. Sen bir geleneğin, bir soyun veya bir fikrin devamlılığını sağlayan kilit taşısın. Senin ruhun, kaosu düzene sokmak ve güvensiz ortamları güvenli kalelere dönüştürmek için programlanmıştır. Bu ruhsal enerjiyi hayatında kullanmak için sorumluluktan kaçmamalı. Ancak başkalarının sorumluluğunu sırtlanırken onların gelişimini engellememeye, aşırı koruyuculuk yapmamaya dikkat etmelisin. Tezahür metodun, mühürleme ve inşa etme tekniğidir. Senin bilincin, hayalperest uçuşmaları değil, somut planları ciddiye alır. İsteklerini tezahür ettirmek için onları bir proje gibi ele almalısın. İsteğini yazılı bir plana dök, adımlarını belirle ve altına Mehmet Ata imzanı atarak bu niyetin senin için bir ferman olduğunu bilinçaltına bildir. İsminin getirdiği enerjiyle niyetlerin söz gibidir. Ağzından çıkan veya kağıda döktüğün her şey evrensel bir emir olarak algılanır ve maddeleşme sürecine girer. Özetle, sen Mehmet Ata isminin taşıyıcısı olarak, geçmişin bilgeliğiyle geleceğin vizyonunu birleştiren, güvenilir, güçlü ve asil bir ruhsun. Senin kaderin, rüzgarda savrulmak değil, fırtınalara siper olmak ve gölgesinde başkalarını yaşatmaktır. Ciddiyetinin arasına neşeyi, gücünün arasına şefkati kattığında, sadece saygı duyulan bir lider değil, aynı zamanda çok sevilen bir bilge olacaksın. Sen, ya Hamid esmasının övülen kulu, ya Veli esmasının güvenilen dostusun. Kendi değerini bil, köklerine güven ve o muazzam potansiyelini dünyada kalıcı, adaletli ve hayırlı izler bırakmak için kullan. Senin yolculuğun, bir tohumun ulu bir çınara dönüşüp asırlarca ayakta kalma hikayesidir.